Selamünaleyküm. Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bir YDS YÖKDİL YDT soru çözümüyle karşınızdayım. Dersime hoş geldiniz. Bugün çözeceğimiz soru kalıp ifade, eş dizim olarak da ifade edilen boşluk tarzı, doldurma tarzındaki bir soruyla karşınızda olacağım. Evet, soruya bakalım. El kimâmâtü tıbbiyetu, kimamet, kimame, kimamet, maske, at-tıbbiye, tıbbi maske, el kimâmâtü tıbbiyetu, tıbbi maske, bir isim cümlesi. Tücessimu, tücessimu somutlaştırır. El kalaka, endişeyi, min aduvin feyrusiyyin, mikrobik bir düşmana karşı olan endişeyi somutlaştırır. Aduvin ifadesinin sıfatı, feyrusiyyin sıfatı. Gayri mer'iyyin yine aduvinin sıfatı olarak düşünebiliriz. Gayri mer'iyyin ne demek? Görünmez, görünmez. Evet. Bir sıfat daha gelmiş cümle olarak. Yetehayyenu nokta nokta linnufuzi ila bedenil insani. Nüfuz, nefede, nüfuz etmek, girmek, delip geçmek, etki etmek anlamında kullanılan bir kelimedir. Nefede, nefede, ila ile kullanılır. İnsan vücuduna girmek için. Evet. Yetehayyenu, yetehayyenu dan sonra bir boşluk var. Boşluk doldurma sorumuz. Boşluğa hangi ifade gelecek? İlk başta da ifade ettiğim gibi burada bir kalıp ifade söz konusu. Kalıp ifade.
Şıklara bakarsak el fursate, el kadiyyete, el ni'mete, es selamete, el emne. El fursate fırsat, el kadiyyete sorun, dava, mesele, el ni'mete nimet, es selamete barış, güven, el emne yine güven, güvenlik anlamında kullanılıyor. Arkadaşlar şıklara baktığımız zaman eğer bu kalıbı biliyorsak cevaba hemen gideriz. Nedir cevabımız? El fursate. Tehayyenel fursate, fırsat kollayan demek. Bir kalıptır bu. Tehayyenel fursate. Fırsat kollayan. Ne için? Linnüfuzu ile bedenil insan. İnsan vücuduna girmek için fırsat kollayan, görünmez, mikrobik bir düşmana karşı endişeyi somutlaştırır. Evet. Yetehayyenu el fursate, tehayyenel fursate, tehayyenel fursate bir kalıptır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Evet, bir kalıp ifade eşdizim sorusuyla birlikteydik. Sorumuzu çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.